Selamlar. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bugün bin beş yüz yıllık İslam aleminde uygulanan eğitim sisteminin bin yıldır da Türkiye'deki getirdiği hezimet sonuçlarını anlatmaya çalışacağım. Neden hezimet? Yani biz bu eğitim sisteminden ne Müslümanlar bin beş yüz yıldır ders çıkartabilmiş, ne bin yıldır biz de ders çıkartabiliyoruz. Ya da ders çıkartmak işimize gelmiyor. Çünkü bu şekilde düşünceden düşünemeyen, biat ve sadakatle yöneticiye bağlı toplumlar ancak yönetenlerin işine yarıyor. Yani ülke her ne kadar ülke insanı yerlerde sürünse de, öyle izah edeyim artık. Ülke medeni insanlar, teknolojik olarak üst seviyedeki insanlar seviyesine çıkamasa da bundan faydalanan bir grup, bir avuç azınlık, bir avuç oligarşik yapı bundan faydalanıyor ve bu şekilde ülkenin ve insanların bu şekilde kalması onların işine yarıyor. Eğitim, halbuki tüm dünya ülkeleri ve bin beş yüz yıllık İslam ülkelerindeki eğitim sistemi bize şunu gösterdi. Eğitim ezberlemek değildir. Aile ve de ailede ve toplumda örnek olmaktır. Örnek olmak. Bir, aile örnek olacak. İki, toplum örnek olacak çocuklara. İkinci bir bölümü de okulda o ezberletme, ezberletmek değil, bilimi ezberletmek değil, düşünceyi öğretmektir. Yani eğitimin temeli düşünmeyi öğretmektir çocuğa. Biz bunu yapamıyoruz maalesef. Biz bunu yapamıyoruz. Bin senedir bırak İslam alemini, Türklerde, Anadolu'da eğitim ezber üzerine yapılır. Okula gitmeden Fatiha ile başlanır, Elham'la, bilmem İzzaca ile Kevser suresi devam edilir. Ezberledin ki bunları, ezberledim. Oku bakayım şunu, okuruz. Şak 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 şak. E ne oldu? Bu bana ne kattı? E cennete gideceğim bunları iyi bilirsin. Gitmiyorum. Gitmiyorum ya. Bana niye pozitif bilim öğretmiyorsunuz? Bana başka şeyler anlatın. Düşünmeyi anlatın. Ufkumu açın. Yok. Cennete gitsen illa cennete gideceksin. Yoksa Allah seni yakacak. Allah da oraya odun yığmış beni bekliyor tabii. Gel seni Hazreti İbrahim'in içine atacağım. Velhasıl sonradan anlattık ki biz, ben en azından, bunlar Hayatım boyunca birkaç defa camiye gitmişliğim haricinde hiçbir yerde hiçbir zaman bana lazım olmadı. Bazı zaman da sorarlar. Şehadet kelimesini getir bakayım. E getirmiyorum, ne olacak? Müslüman değilsin. Değilsem ne olacak? Ne olacak yani? Müslüman olmayan dünyadaki yedi milyar insan cennete gitmiyor mu? Ki ben öyle cevap veriyorum. Bir buçuk milyar insan cennete gidiyor, diğerleri cennete gitmiyor, öyle mi? Sen Müslüman değilsin. Sen çok iyi Müslümansın sanki. İlk baştan bir vicdanını temizle de gel. O soruyu sorma bana. <clears throat> Dediğim gibi sonradan öğrendik ki bunların hepsi aslında sonradan öğrenilebilir. Hatta unutulur. Hatta tekrar öğrenilebilir. Gerekirse öğrenirsin. Gerekirse lüzumsuz bazı bilgiler lüzumsuz olduğu için de unutabiliyorsun. Bir senedir bir çocuklarımıza hiçbir şey, örnek hiçbir şey yapamadık. Yani bin senelik Osmanlı tarihinde bakın, birbirini katleden, birbiriyle ensest ilişkiye giren, hırsızlık yapan, vatandaşın sırtında sopayı eksik etmeyen, vatandaşın sırtından, kendi vatandaşı yerine dünyayı haraca bağlamaya çalışan, ganimetle geçinen bir toplum bize örnek olmuş. Bize Osmanlı tarihinde de böyle. Örnek bir toplumumuz var önümüzde. Ne bizim atalarımızdan biz örnek alalım. Hangi yerlerinden? İkinci Selim mi örnek? İkinci Osman mı örnek? Yavuz Sultan Selim mi örnek? Hangisi ya? Vahdettin mi örnek? Üçüncü Ahmet mi örnek? Üçüncü Mehmet mi örnek? Hangisi örnek? Kanuni Sultan Süleyman mı örnek? Tabii kırk tane karıyı bir tarafa doldur. Bu harem kur kendine. Kaç tane çocuğun var? Oğlu Sarı Selim'de de öyle. Kaç tane çocuğun var belli değil. Üçüncü Ahmet'te de öyle. Kardeşlerinin, Sarı Selim'in çocuklarının hepsini boğdurmuş bana. İleride ortak olmasınlar, padişahlığa göz dikmesinler diye. Bunlar biz, bize bunlar örnek. Örnek. Birbirimizi bugün neden boğazladığımızın, neden vahşice saldırdığımızın örnek olan atalarımızdan alıyoruz. Atalarımızı örnek alalım. Osmanlı atalarını olur. Velhasıl Osmanlı'da da eğitim uzun bir mesesine Sübhaneke ezberletmekten öteye gitmemiştir. Tabi bilimlere geçenleri de sen aykırı gidiyorsun. Sen İslamiyet'ten aykırısın. Hatta teleskopla aya, güneşe, uzaya bakmak isteyenleri de sen bu teleskopun ucunu aşağı, bazı zamanlar aşağı çeviriyor musun? Karının kızının, karının <laughs> kızı ya da bilmem hatunların bacağını seyretmek için diye.
Teleskobunu kırmışlar, adamı öldürmüşler. Örnek davranışlar bunlar. Osmanlı'dan aldığımız örnek davranışlar. Ben Osmanlı'nın ne din konusunda, ne bilim konusunda, ne evrensel dünyaya bakışı konusunda, ne savaşlara ne sebeple girdiği konusunda, ne gittiği ülkelerin amacı konusunda, o ülkelerde ne getirip ne götürdüğü konusunda örnek alacak bir tane bir yerini görmüyorum. Bir tane. Bir Fatih Sultan Mehmet var. Diyor ki İstanbul'u aldı, fethet. Allah razı olsun. Onu da zaten oğlu ikinci Beyazıt öldürmüş. Niye? Sen sıkı sıkıya şeye, İslamiyet'in kurallarına bağlı değilsin. Çağırdın. E, İslamiyet'te yasak olmasına rağmen çağırdın İtalyanları, kendi resmini yaptırdın. Duvarlara süsledin falan filan. Biraz İslami bilimlere ya da İslami bilimler yanlış oldu. İslamiyet'in bilimi yok. Birazcık İslami felsefe, felsefe de yok. Ne diyeceğim? Ya birazcık dine aykırı gidiyorsun diye kendi oğlu Molla Beyazıt'ı öldürmüş. Ondan sonra gelen Yavuz, onun oğlu Yavuz Sultan Selim de babasını öldürmüş. O ondan daha vay. Vay vay, hayırlı evlatlar canım. Hepsi birbirinden hayırlı evlatlar. Biz de çocuklarımıza örnek olacak böyle bir ne geçmişte nesil var, ne bugünkü nesil var. Bazen diyoruz ya, siyaset iğrençleşti. Siyaset iğrençleşmez. Siyaset bir bilimdir. Siyaset bilimidir, vardır artık. Toplum bilim gibidir. Coğrafya gibidir, tarih gibidir, biyoloji gibidir. Siyaset de bilimdir. Bilim iğrençleşmez. Bilimi o e, siyaset bilimini yapanlar iğrençleşir. Tıp iğrençme, iğrençle, iğrençleşmez. Ara sıra içinden çıkan doktorlar iğrençleşebilir. Dolayısıyla bilime, siyaset bilimine de çamur atmayalım. Bugün Türkiye'deki siyasetçiler iğrençleşti mi? Evet. Allah muhafaza. <laughs> Şimdi benim küçük çocuğum yok yanımda. Hepsi yuvadan uçtular da. Ee, akşam televizyonlarda küçük çocuğun yanında haberleri falan genel olarak televizyonları açıp seyredemiyoruz. Bir tarafta nasıl başka cinayetler, vurdular, kırdılar, ensest ilişkiler, çocuk tecavüzleri bilmem ne olurken bazı kanallarda da siyaset konuşuluyor. Sırf haber, siyaset. Onları seyredin, onlardan bile bir müddet sonra bıkıyorsunuz. Ya diyorsunuz bu kadar iğrenç olamaz. O ona dedi, bu buna dedi, bilmem ne dedi falan filan. Eskiden köylerde olurdu böyle. Şimdi de vardır mutlaka. Ben e, ayrılalı çok olduğu için iki tane köy cazgırı bir köyü birbirine katardı.
Köylüler zaman zaman o cazgırların söylediği o iğrenç lafları konuşmaktan kendi sıkıntılarını, kendi dertlerini konuşamazlar, söyleyemezler. Birbirlerine de bile söyleyemez. Çünkü o konuşulacak ilk önce. Bugün Türkiye'de öyle. Türkiye'nin ekonomisi çökmüş, kime ne ya? Gel şunu konuşalım. Türkiye'nin eğitim sistemi bitmiş, kime ne? Şunu konuşalım. Ha, bunları hepimiz biliyoruz. Üç aşağı beş yukarı. Bugün ailelerde de, yani o siyasetçilerin bir alt kadresi, yöneticilerde de onlar da biat ve sadakatle oraya geldikleri için onların da örnek alınacak hiçbir tarafı yok. Sen nasıl geldin buraya? Alın teriyle mi yoksa başka tarafın teriyle mi geldin? Abi bizde alın teri ne gezer ya? Sırtın mı terli? Yok. Başka tarafımız terledi, geldik. Bu adamların örnek alınacak bir tarafları yok. Çünkü hak etmedikleri yerlerde, hak etmedikleri koltuklarda oturuyorlar. Sen nesini örnek alacaksın? Bunu çocuğuna nasıl örnek göstereceğim? Bak bu şuraya gelmiştir diye. Bak o genel müdür, felakete sebep olan genel müdür şimdi bakan yardımcısı olmuş denir mi çocuğa yani? Ya da falan yerdeki bak şimdi, ya da Milli Eğitim Müdürü'ne bak. Müdürüne diyor. Milli Eğitim Bakanı'na bak. S T K'larla, cemaatlerle, bilmem ne tarikatlarla işbirliği yapmış. Onların adına da sivil toplum kuruluşları demiş. Bunu örnek alabilir miyiz biz? Alamayız. Dolayısıyla örnek alınacak artık Türkiye'de çocuklarına örnek göstereceğim ne bir siyasi lider var, ne bir siyasi milletvekili var, ne de üst düzey bir bürokrat var. Bu kadar iyi kötü mü diyeceksiniz? Bu kadar kötü. Ailelerde de üç aşağı beş yukarı öyle. Çünkü ne kadar memur, bilmem müdür ya da işte bakan falan varsa dolayısıyla hepsinin bir ailesi var, hepsinin de bir çevresi var. Yani amcası, dayısı, yeğeni, halası, teyzesi derken bu ülkenin fertleri böyle oluşuyor zaten. E onlar birbirlerini örnek aldıkları için biz çocuklara nasıl üçkağıt yapılır, nasıl hırsızlık yapılır, nasıl manipülasyon yapılır, nasıl yalan söylenir, nasıl menfaatin icabı günde sekiz defa dönülür falan. Onları öğretiyoruz. Çocuklar da onları öğreniyor. Çocuklar kendi evlerinde kısmen bazıları öğrenmese bile okulda öğreniyorlar. Velhasıl hiçbirimizin evinde beş on kitaplı da olsa küçük bir mini kütüphanemiz muhtemelen yoktur. Belki binde bir. Binde bir o kadar yani. Binde birin evinde bir kütüphane var ki çocuğa örnek olsun. Oradan bazen e, şu bak şu kitap şu yazarın, bu kitap bu yazarın, bunu demişler. Ondan sonra iyiliği ve kötülüğü şöyle anlatmışlar. Yok. Bir tane Kur'an olur evlerimizde. Onu da bir torbanın içerisinde şimdi güzel karton süslemeli kaplar çıktı koyar. Ee, şeyin en üst tarafına da koyarız.
e, evimizdeki o büfeler vardır, sandukalar vardır falan. Onun üst tarafına da koyarız. Sebep insan boyunun üstünde olmalı ki günah olmasın. bin beş yüz yıldır genel İslam aleminde, bin yıldır da Türkiye'de eğitim ezbercilik üzerine giderken Batı toplumları bunu kırmışlar. Yani bugün Finlandiya, bazı uzak doğu ülkeleri örnek gösterir. Japonya, Güney Kore ve genel olarak Avrupa'nın hepsi, Amerika'da. Oradaki eğitim sistemi ilkokulda başlar ve çocuklara pozitif düşünmeyi öğretir. Yani çocuklara e, din konusu verilmez orada mesela. Din e, sadece e, dini yerlerde, yani eğer papaz olmak istiyorsan git derler. Kilisede papaz okulları var, onlara bağlı. E, orada e, gerekli dini eğitimini al, o yolda ilerlemek istiyorsan. Onun haricinde çocuklarda, çocuklara okullarda ileride hayata lazım olur falan filan ya da dinini öğren diye bir din empozisi yapılmıyor. Oradaki eğitim sistemi daha açıkçası e, din temelli eğitimden uzak. Yani skolastik düşünce yok orada. Orada çocuklar farklı eğitiliyor. Yani ilkokuldan itibaren yetenekler öne çıkarılıyor. Kişinin düşünme yeteneği dahil tüm el becerileri öne çıkarılmaya çalışıyor. Lise sona gelindiğinde de yani on bir, dokuz senelik mecburi eğitim var. Lise sona gelindiğinde de çocuklar bir yol ayrımına giriyorlar. İsteyen üniversiteye gidiyor. İstemeyene zaten el becerileri geliştirilerek bir mesleğe yönlendiriliyor. Ayrıca orada üniversiteye gitmek çok cazip bir şey sayılmıyor. Çünkü herkese bir temel eğitim veriliyor ve herkes düşünmeyi de öğreniyor. Yani üniversiteye gitmek kişiye çok yüksek bir sıfat katmıyor. Orada zaten iyi bir marangozsan eğer, iyi bir elektrikçiysen eğer, iyi bir ne bileyim ben ayakkabı boyası ya da oto tamirciysen eğer, bir doktordan, bir mühendisten, ne bileyim bir yani bizdeki üst düzey sıfatlardan daha çok para da kazanabiliyorsun. Ve toplumdaki yerin de zaten ona göre. Bizdeki gibi öyle derin uçurumlarda yok. Ne mezunusun bilmem ne. Sen, e ben işte doktorum. Ne oldu doktor olduysan? Kaç kişinin ömrünü e, e, sonsuza kadar uzatabiliyorsun? Allah ne kadar ömür veriyorsa o kadar yaşıyoruz. Sağlıklı insanın. Ha bazı yerlerde e, küçük cerrahi müdahaleler oluyor. O da bin beş yüz iki bin yıldır Sümerlerden bu tarafa var zaten. Ben doktor mesleğini küçümsediğimden değil, yanlış anlamasın. Onlar da mesleklerini çok yüceltirler. Bence bir araba tamircisi doktorluktan daha önemlidir. <laughs> Neden? Allah muhafaza, bozuk bir fren sistemi seni her zaman ölüme götürebilir. Ama her hastalık seni <laughs> ölüme götürmeyebilir. Ya da kötü çekilmiş bir elektrik tesisatı, kötü çekilmiş bir çamaşır, yapılmış kötü makine, kötü yapılmış bir buzdolabı, elektrik kaçı senin her zaman, her an ölümüne sebep olabilir. Demek ki iyi bir malzeme de ya da iyi bir teknisyenin elinden geçen cihaz da bir doktorluk kadar önemlidir. Bu düşünmenin temelindeki, eğitimin temelindeki düşünceden aklıma şey geldi şimdi. Bizdeki üniversitedeki durumla, hani hep söyleriz Oxford, Harvard ya da Amerikan üniversitelerinden işte Chicago bilmem ne, ee, gene İngiltere'deki Manchester bilmem ne, Liverpool'daki üniversitelerden bir ikisini, bizdeki ODTÜ, bir ikisini karşılaştırmalı örnek vereceğim şimdi. Orada e, insanlara bizdeki gibi teksir notlarıyla ezberletilen dersler verilmez. Bir Harvard'lı, bir Oxford'lu'nun üç aşağı beş yukarı nasıl okuduğunu biliyorum ben. Onlara o dersten sorumlu profesör gelir, kendi kitabı vardır onun mutlaka, kendini ispatlamıştır o. O kitabından anlatır. Ben der böyle biliyorum. Size der bunu bir ön bilgi olarak veriyorum. Ancak ancak daha iyisini bulabilirseniz benden alkış alırsınız. Ben bu kadarını biliyorum. Bunun için de size bir takım kaynaklar vereceğim. Bunlar benimle aynı düşüncede olmayabilir. Ya da benimle aynı düşüncede olup da meseleyi farklı ifade edenler de olabilir. Siz bu kaynaklardan da faydalanın. Kendi bilginizi, kendi düşünme yetinizi de içine katarak bana bir bilgi toplamı, bilgi özeti getirin. Ben sınavda sizden soracağım bu kitaptan bazı konuları soracağım. Konuları ben nereden bulacağınızı söyledim. Benim kitabımdan da faydalanabilirsiniz. Başka kitaplardan da bulabilirsiniz. Konuyu en iyi izah edene en yüksek notu vereceğimdir. Yani ben buraya yazdım bunu ezberle gel demez. Oxford'un bilmem Harvard'ın falan farklı buradadır. Bizim ODTÜ'de de böyledir bu. Bunlardan not bir de çan eğrisi gibidir böyle. Yani elli kişilik bir sınıfta kırk sekize yakını dokuz on almışsa kırk sekiz kişi iki kişi altı alsa bile kalır sınıfta. altı geçer not değildir.
Çok az durumlarda altı geçer nottur. Eğer o çan eğrisi içinde elli kişiden kırka yakını altı yedi civarında almışsa zaten beş geçmez. Yani üniversitelerde şimdi geçiyor. Çoğu üniversitede beş geçmez. altı yedinin üstünde almışsa o gene altı o zamanlar geçerlidir. Sınıfın başarısı, genel başarısı sekiz ve dokuzun üstündeyse onun üstünde on, on ise dokuz ve on ise altı bile geçmez. Harvard'da, Oxford'da da bu böyledir yani. Dolayısıyla bizdeki ezbercilik burada biter. Onlar da biraz önce de söyledim, meslek gruplarında çok hiyerarşik bir derinlik yoktur. Yani hiç kimse şeyden sonra, liseden sonra e, öyle bizdeki gibi hayati sınavlara tabi tutulmaz. Eğer lise ve o ortaokul dönemlerinde başarılı bir öğrenciysen, yeteneğin hangi yöne ise seni o yöne kanalize ederler zaten. Yeteneğin yoksa sıradan bir meslek sahibi olursun. Hangi dalda yeteneğin varsa o yönde e, hayatını idame ettirirsin ve üst tarafa çıkan, tırmanan arkadaşlarınla da hayat kaliten arasında çok büyük bir derinlik olmaz. Çok büyük bir uçurum olmaz. Yani fabrika çıkışında onun gittiği restorana sen de gidersin. Ona yakın maaş alırsın. Toplum içerisinde saygınlığın da ona eşdeğerdir. Yani ben okuyamadım ya da pozitif düşünemiyorum diye çok da derin bir e, üzüntü <laughs> içine diyeyim girmez. Onlar da işte şu şu itibarlı meslek, şu şu itibarsız meslek yoktur. Mesela bizde son zamanlarda en itibarlı meslek din görevlisi olmak. Ya da Kartal İmam Hatipli olmak. Tüm İmam Hatipler için de demiyorum. En itibarlı okul. ODTÜ'den, Boğaziçi'nden bile itibarlı Kartal İmam Hatipli olmak. Neden? Orada mezun olanlar istediği işe girebiliyorlar. İstediği ihaleyi alabiliyorlar. Toplumu yönetebiliyorlar. Hatta okullara vaiz, bilmem hoca, müftü bile atayabilir duruma gelmişler. Bu itibarlı okullara ya da itibarlı mesleklerden, İmam Hatiplerden açılınca son zamanlarda tartışılan ve bizim Milli Eğitim Müdürü'nün S T K'lar, Sivil Toplum Kuruluşları dediği bu cemaat evleri, işte Ensar Vakfı gibi ya da e, nedir tarikatlardan, e, tarikatlar gibi kuruluşlar üzerine de birkaç laf etmek istiyorum.
Milli Eğitim'de yeni dönem S T K'lar ile anlaşma yapıldı diyor. S T K'lar e, güya okullara gelip din, ahlak, din kültürü, ahlak kültürü falan üzerine konuşmalar yapacaklarmış. Eğitim vereceklermiş. Çocukları o tür yerlere götürüp e, eğiteceklermiş güya. Bence iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Kötü tarafı çocukları ezberci yapmayın. Yeter artık. İyi tarafı ise ya hemen bunun iyilik neresinde demeyin. Şöyle başlasınlar bence. Yani o din tarikatlarından gelen din e, ne derler e, cemaatlerinden gelen ya da dini Kur'an kurslarından gelenler falan filan işte din vakıflarından gelenler. Mesela üç tane halife Hazreti Muhammed'den sonra arkasına gelen Ebu Bakir hariç üç halife neden öldürüldü? Onu bir yok Ömer hariç galiba. Ömer hariç üç halife neden öldürüldü? Onu anlatsınlar. Muaviye'nin halifelik üzerindeki baskısını ve Muaviye'nin İslamiyet'i nasıl teslim aldığını, daha sonraki kuralların nasıl halife tarafından konulduğunu anlatsınlar. Hazreti Ali'nin çocuklarının ileride halifelik iddiasında bulunmasın diye Kerbela'da nasıl Hüseyin'in Kerbela'da nasıl katledildiğini, diğerinin de Hasan'ın da yine nasıl tuzağa düşürülerek öldürüldüğünü anlatsınlar. Sebep ne olur ne olmaz halifelik iddiasında bulunabilir. Bunlar Hazreti Ali'nin çocukları diye. Mesela Kur'an'da, ben Kur'an'ın okutulmasına karşı değilim. Kur'an'da Türkçe okutulsun. Meali açık ve seçik şekilde böyle şimdi şeyler var işte. Hmm. Ekrana yansıtıcı, zoom yapıcı e, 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 ne derler ona? E, dekodur, dekodur değil de projeksiyonlar var. Projeksiyonlarla yansıtsınlar ekrana ayeti açıklasın hoca. Bu ayet desin Bakara kırk yedi. Bu diyor ki e, ben İsrailoğullarını diğer toplumlara üstün kıldım. Kur'an'ın kırk yedinci ayeti bu diye çocuklara anlatın açık açık. Bak madem geliyorsunuz orada çocuklara eğitim veriyorsunuz. Vallahi bunları anlatmazsanız debel altında kalırsınız. Benim iki elim yakanızdan gitmez. Anlatın. Gelin oraya anlatın. Mesela Araf yüz kırk üçü de anlatın.
Projeksiyonla yansıtın karşıya. Musa Allah'la görüştü yazıyor Kur'an'da. Bu ne anlama geliyor diye anlatın. Çocuklar bilsin bunları. Nisa yirmi dördü anlatın mesela. Orada kadınların bir kısmı, Arap kadınlarının bir kısmı mehirle evlenirken paranız yetişmezse cariyelerle idare edin. Nisa yirmi dörtteki ayet, bu ayeti kızlara anlatın. Bu ne anlama geliyor? Ahzab elliyi anlatın kızlara. Erkeklere de anlatın. Çocukların hepsini anlatın. Ahzab elli ne demek istiyor? Hazreti Muhammed sülaledeki, kervanındaki tüm kadınlar nasıl helal kılınmış? Anlatın çocuklara bunları. Vallahi bak en büyük sevabı kazanırsınız bu şekilde. Nisa on biri de anlatın. Mirasta neden kızlara bir, erkeklere iki verilir? Deyin ki kızlara siz Allah az sevdiği kullardansınız. Onun için babanızdan düşen mal üçe bölünecek. İkisi erkek kardeşinize, biri size verilecek diye. Pardon, affedersiniz. Alo. Efendim. Yok yok, video çekiyordum da onun için. Bir beş dakika sonra arayayım mı ben seni? Tamam, arıyorum, bir beş dakika sonra arıyorum. Bitti zaten, bitmek üzere. Kusura bakmayın, affedersiniz. Nisa otuz dörtte neden erkeklerin kadınların koruyucusudur? Bunu da anlatın. Onları dövün. Onlar sizin yardımınıza muhtaçtır. Onlar sizden ayrı yaşayamaz. Sözü ne anlama geliyor? Kızlara anlatın bunu da. Bakara iki yüz seksen ikideki bu şahitlik meselesi var. Neden e, bir erkek şahide karşı iki kadın şahit gerekli? Kızlara onu da anlat. Nisa üçüncü ayeti de anlatın. üç dört kadınla evlenmek ne demek? Anlatın bunları kızlara ki ne kadar kutsal görev yaptığınızı bilsinler. Ayrıyeten kızlara deyin ki siz görüldüğü gibi çok da muteber değilsiniz. Onun için e, Kur'an'da bile siz aşağılanıyorsunuz. Onun için haddinizi bilin. Çıkın şu sınıflardan, evinize gidin. Oturun evinizde. Deyin ki dininizin vecibelerini yerine getirmiş olun.
Bunları yaparsanız çok büyük sevaba girersiniz. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.